Motorlu Taşıtlar Vergisi'nde iki bin yirmi üç yılında uygulanacak yeniden değerleme oranı belli oldu. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre iki bin yirmi iki yılı için tespit edilen değerlenme oranı yüz doksan yedi sayılı Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'nun verdiği yetkiye dayanılarak iki bin yirmi üçte M T V tutarlarına uygulanmak üzere yüzde altmış bir virgül beş olarak yeniden belirlendi. Motorlu Taşıtlar Vergisi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan indirim yetkisini de kullandı. yüzde yüz yirmi üç oranında yapılacak zam Erdoğan'ın yetkisini kullanmasıyla yarı yarıya düşürülmüş oldu.
Kararla birlikte iki bin yirmi üç yılında bir ve üç yaş arası arabalarda ödenecek M T V oranları bin üç yüz C C altı araçlarda iki bin beş yüz kırk beş lira, bin üç yüz ve bin altı yüz C C araçlarda dört bin altmış dört lira, bin altı yüz ve bin sekiz yüz C C arası araçlarda yedi bin yüz yetmiş sekiz lira, bin sekiz yüz ve iki bin C C arası araçlarda ise on bir bin üç yüz dokuz lira olarak belirlendi.
Karar bir Ocak iki bin yirmi üçte yürürlüğe girecek.